BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Mogan Enerji ve Artemis Halı, Halı kaç lot gelir ve kaç tavan gider, onlar, onlara bakacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, Mogan Enerji Yatırım Holding Anonim Şirketi'ne bakacak olursak halka arz tarihi yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat ve bir Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde olacak. Saat aralığı arkadaşlar sıfır dokuz çift sıfır on yedi çift sıfır, yani dokuz ile beş, beş arası olacak. Halka arz fiyatı on bir T L otuz üç kuruştur arkadaşlar. Dağıtım yönetimi eşit dağıtım. Pay dağıtıma bakacak olursa arkadaşlar iki yüz altmış iki milyon altı yüz otuz beş bin lot dağıtılacak. Aracı kurum arkadaşlar İş Yatırım Menkul Değerler. BIST kodu ise Mogan, Yıldız Pazarı, Pazarı ise arkadaşlar Yıldız Pazar'dır. Halka arz şeklinde bakacak olursak halka arz, halka arz şekli sermaye yatırımı iki yüz on milyon lot arkadaşlar. Ortak satış yirmi altı milyon, ortak satış yirmi altı milyon arkadaşlar. Fonun kullanım yerine bakacak olursak fonun kullanım yeri arkadaşlar yüz kırk beşi enerji sektöründe büyüme, yüz kırk beşi yüzde kırk beşi arkadaşlar enerji sektöründe büyüme, yüzde kırk beşi finansal borçların azalması, yüzde onu işletme sermayesi arkadaşlar. Tahsisat gruplarına bakacak olursak arkadaşlar tahsisat gruplarında iki yüz on milyon lot arkadaşlar yüzde sekseni yurt içi bireysele, yüz yirmi, yüzde yirmisi ise arkadaşlar yurt içi kurumsal yatırımcıya dağıtılacak. Dağıtılacak pay miktarına olasılığa bakacak olursa arkadaşlar kaç lot girmeniz gerektiğini söyleyecek arkadaşlar. Yani iki buçuk milyon katılımcı girirse arkadaşlar seksen dört lot dokuz yüz elli bir T L, iki milyon dokuz yüz bin yatırımcı girirse yetmiş üç lot sekiz yüz yirmi yedi T L arkadaşlar. Burada garanti olmasını istiyorsanız arkadaşlar, yani en fazla lotu almak istiyorsanız seksen dört lot dokuz yüz elli bir T L yeterli olacaktır. Finansman tabloya baktığımız zaman ise arkadaşlar iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayı ve iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi birin yılların son çeyrekleri görünmektedir arkadaşlar. Hasılatı arkadaşlar iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayında yedi nokta dokuz milyarken iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde arkadaşlar on milyar sekiz milyon sekiz yüz milyon T L olmuş arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dördün son çeyreğinde daha da yükseleceği, on milyon üstüne çıkacağını düşün, on milyarın üstüne çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Brüt kar ise arkadaşlar iki nokta üç milyar T L, iki bin yirmi ikide ise iki milyar dokuz yüz milyon T L'ymiş arkadaşlar. Yani bunu da iki bin yirmi dördün son çeyreğinde daha da yükseleceğini düşünüyorum. Fiyat istisnası on beş gün arkadaşlar, brüt halka arzının yüzde yirmisi. Satmama taahhütü arkadaşlar bir yıl ihraçı arkadaşlar, bir yıl ortaklar. Yani bunlar bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Halka açıklık oranı arkadaşlar sekiz nokta altmış birmiş, bayağı düşük burada halka açıklık oranı arkadaşlar.
Halka arz iskontosu arkadaşlar yüzde yirmi. Halka arz büyüklüğü iki nokta doksan yedi milyar T L arkadaşlar. Bireysel eşit dağılım, dağıtım arkadaşlar T bir T iki bakiye kullanamaz. Yani bunu şeyden düşünün arkadaşlar. Halka arz bölümünden katılacaksınız. Katılım endeksine uygun değildir arkadaşlar. Burada bilginiz olsun. Başvuru yerlerine baktığımız zaman arkadaşlar birçok başvuru yerleri vardır. Sadece Alan Yatırım, Anadolu Yatırım, Anadolu Bank. İşte Türkiye Finans Katılım arkadaşlar. Al-, Albaraka Türk Katılım Bankası arkadaşlar. Sadece bunlar yoktur. Ve Vakıf Katılım arkadaşlar, Köy Türk Katılım arkadaşlar Bankası, bunlar yoktur büyük bankalar olarak. Yatırım yaptığı şirket hakkında bak gelecek olursa arkadaşlar, yatırım yaptığı her alanda kaliteli hizmet vermeye amaç edinen Mogan Enerji Yatırım Holding iki Ocak bin dokuz yüz seksen tarihinde kurulmuş olup dinamik ve deneyimli kadrosu sağ-, sağlam finansman kaynakları yirmi birinci yüzyılda küre, küreselleşen ekonomisinde yükselen kaliteye hizmetleri yarattığı sinerji ve enerji sektöründe ulus-, uluslararası standart teslim, uluslararası standartlarda teslim ederek Türkiye'nin önde gelen enerji firmalarından birisi olmayı hedeflemiştir arkadaşlar. Burada arkadaşlar halkarz nokta com'da S P K onaylı izname, izname arkadaşlar, tasarruf sahiplerine satış duyurusu, fiyat tespit raporu ve iznamenin eklerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Burada halkarz nokta com'dan ulaşabilirsiniz. İkinci şirkete gelecek olursa arkadaşlar Artemis Halı'ya bakacak olursak Artemis Halı arkadaşlar yirmi yedi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihlerinde talep toplama gerçekleştirilecek arkadaşlar. on otuz ve on bir araları talep toplama geçerli olacak. Yani on buçuk ile bir araları bir arası saatlerde talep toplama gerçekleşecek. Halka arz fiyatı aralığı arkadaşlar yirmi beş nokta otuz beş kuruştur. Dağıtım eşit dağıtım pay arkadaşlar yirmi milyon lotluk bir pay vardır. Az bir lottur arkadaşlar, haberiniz olsun. Aracı kurum ise Info Yatırım Menkul Değerleri Anonim Şirketi. Biz kodu Artemis, Artemis diye geçiyor arkadaşlar. Pazarı ana pazardır. Sermaye yatırım arkadaşlar halka arz şekli sermaye yatırım artırımı olarak olarak gözükecek arkadaşlar yirmi milyon lot. Fonun kullanım yerlerine bakacak olursa arkadaşlar yüzde kırkı yüzde ellisi makine teç-, teçhizat yatırımları, çatı güneş enerjisi, G E S yatırımları arkadaşlar. yüzde yirmi beş yüzde otuzu finansman borçlarının geri ödenmesi, yüzde yirmi beş yüzde otuzu işletme sermayesi. Tahsisat grupları yoktur arkadaşlar. yirmi milyon tamamı eşit, eşit dağıtılacaktır. Burada da arkadaşlar iki nokta beş milyon katılımcı olursa sekiz lot iki yüz iki T L düşecektir. Burada iki yüz iki T L yeterli olacaktır arkadaşlar Artemis Halı için. Finansman tabloya baktığımız zaman ise arkadaşlar iki bin yirmi birde hasılatı iki yüz on yedi milyon iken iki bin yirmi ikide üç yüz on üç milyon, iki bin yirmi üçün son çeyreği, üçüncü çeyreğinde arkadaşlar beş yüz on milyon olmuştur. beş yüz on yedi milyon olmuştur arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üçün son çeyreğinde daha büyük bir hasılat çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Brüt karı ise arkadaşlar iki bin yirmi birde elli sekiz milyonken iki bin yirmi ikide yüz yirmi yedi milyonken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yüz yetmiş yedi milyon T L olmuş arkadaşlar. Bunlar yıl sonu arkadaşlar ama iki bin yirmi üçün daha üçüncü çeyreği dördüncü çeyreği yapılmadıktan dolayı arkadaşlar Dördüncü çeyreği daha gözükmemektedir. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır arkadaşlar. Satmama taahhütü bir yıl ihraç, ihraççı, bir yıl ortaklar arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde yirmi sekiz nokta elli yedi arkadaşlar. Halka arz iskontosu arkadaşlar yirmi nokta dörttür. Fiyat Fiyat tespit raporu sayfa kırk üçte, fiyat tespit raporunu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Burada fiyat tespit raporundan sayfa kırk üçte halka arz iskontosunu görebilirsiniz. Halka arzlık büyüklüğü arkadaşlar beş yüz yedi milyon T L'dir arkadaşlar. Tamamen eşit dağıtım T bir T iki bakiye uygun arkadaşlar. Yani bir hisse sattınız, o hissenin parası da hesabınıza yatmadan o hissenin parasıyla Artemis Halı'ya talep toplamasına girebilirsiniz arkadaşlar. Katılım endeksine uygundur. Şirket hakkında burada verilmemiş arkadaşlar. Kuruluş tarihi sadece on altı, on altı Temmuz iki bin on iki tarihinde kurulmuş arkadaşlar. Başvuru yerleri arkadaşlar bütün borsada işlem yapan bütün bankalar ve kuruluşlarda başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki Mogan Enerji ve Artemis Halı'nın ortalama arkadaşlar kaç tavan gider, bunun sorusuna cevap verebilecek olursak arkadaşlar tek elimizdeki imkanlar burada arkadaşlar. iki bin yirmi dördün iki bin yirmi dörtte arkadaşlar borsa borsada halka arzda işlem gören arkadaşlar üç şirket oldu şu ana kadar. Patek arkadaşlar, Bor, Bor Şeker oldu ve Limak Çimento oldu arkadaşlar. Yani bunlara bakacak olursak arkadaşlar Patek on üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde işlem görme tarihi on üç Şubat iki bin on üç Şubat iki bin yirmi dört arkadaşlar. Yani bu halen halka arz gidiyor ve halen tavan kapatıyor arkadaşlar. Bor Şeker'e baktığımız zaman arkadaşlar on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde işlem görme tarihi oldu. Bor, Bor Şeker'in inişli çıkışlı zamanı oldu arkadaşlar. Cuma günü ve Perşembe günü tavan bozdu. Ama tekrardan tavana yükseldi arkadaşlar. Limak Çimento iki gündür bildiğim kadarıyla yirmi iki Perşembe ve Cuma günleri arkadaşlar iki gündür sadece işlem görüyor arkadaşlar. iki gündür de tavan bozulmamış arkadaşlar. Yani ortalama Mogan Enerji ve Artemis Halı'ya bakacak olursak arkadaşlar ben Mogan Enerji'nin daha çok tavan gideceğini düşünüyorum ve bu yönden Mogan Enerji ortalama arkadaşlar yedi ile on gün, hatta on beş günde diyebiliriz arkadaşlar tavan gidebilir. Ama Artemis Halı'ya gelecek olursa arkadaşlar Artemis Halı pek güzel şirket görünmese de arkadaşlar bunun da arkadaşlar yedi ile on dört veya beş ile beş ile on, yedi ile on arası günler arası arkadaşlar, yani bir hafta on gün tavan gider diye düşünüyorum arkadaşlar, veya beş gün ile on gün arası tavan gider diye düşünüyorum. İki halka arz bu kadardı arkadaşlar. Mogan Enerji'nin daha sonra ben detaylı bir video çekeceğimi söyleyeyim size arkadaşlar. Bugün veya yarın o da yayınlanır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Kanalıma abone olup ve bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.